Ee, Karınca Çiftliğim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, geçen gün de söylediğim gibi e, Tetramorium günlük altı olması gerekiyor bu. Günlük altıyı çekiyorum. Aslında bir e, kış uykusundan uyandırma durumu söz konusu. Ee, geçen gün sizin için yaptığım bu Outworld'u bitirdim. Hani çok da bir şey yapmadım açıkçası. Hani videodan sonra çok bir değişiklik yok. Sadece şöyle göstereyim. Ee, görmüş olduğunuz gibi, bilmiyorum görüyor musunuz? Görünüyor sanırım. Giriş kısmı bu şekilde oldu. Ee, doğal bir görüntü oluşturmaya çalıştım. Ondan sonra basit birkaç tane bitki koydum. Ee, yapay bitkilerden. Onun haricinde şöyle hani dedim ya taşa bir ayar çekerim, işte görsel bir e, ne bileyim güzellik yaparız diye. O da bu. E, bunu herhangi bir yere koyabiliyorum. Şu şekilde koyalım mesela. Böyle geniş tetramoriumlar için bir outworld yaptık. Ee, sıvı teflonum var. Bunu videoda sürmeyeceğim. Bütün bu e, iç kısımlara plexinin sıvı teflon süreceğim. Bununla ilgili e, özel bir video çekeceğim. Yani bu bariyerin hangi madde, hangi kimyasal maddelerden oluştuğunu, hangi karışımlarla oluşturulduğunu e, anlatmaya çalışacağım. Fakat bunu ben oluşturmuyorum. Bunu ben satın aldım. Ama en kısa zamanda hani kendim yapmak istiyorum. Hem size de e, verebilmek adına. Bu ama e, bu sıvı teflon her karınca türü için işlemiyor. Mesela Camponotus fellahlar aşıyor gidiyor ama Tetramoriumlar bu kadar kısa mesafede bile e, kaçamıyorlar Outworld'den. E, şimdi ben bir on saniye önce, on saniye önce çok iddialı oldu. Birkaç dakika önce bizim Tetramoriumları e, buzdolabından çıkardım. Yanımdalar. Şunu şöyle ayıralım. Bakalım bir ne durumdalar. Yani açıkçası çok sağlıklı bir kış uykusu olmadı. Ee, bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi kabı olmayan bir Ytong formicarium olduğu için bu. Ee, ne yazık ki sürekli nemlendiremedim. Bu yüzden kayıp verdiğim konusunda hani ya emin değilim. Tam inceleyemedim aslında ama e, sağdan soldan gördüğüm kadarıyla dip köşelerden bayağı bir kayıp var. Fakat koloni çok hani kalabalık olduğu için e, sıkıntı çıkmayacaktır. Kısa sürede toparlarlar diye düşünüyorum. Yani köşelere bakıyorum ne durumda diye ama Evet. Sağ altta ve sol üstte bilhassa, sol altta da var. Kayıplar mevcut. Kraliçeyi henüz göremedim. Ee, kraliçeden bir haberim ama yüksek ihtimal yaşıyordur. Evet, hareketlenmeye başladılar zaten. Şu an e, kış uykusundan çıktıkları için öncelikle ihtiyaçları olan şey şeker. E, şekerli su hazırlayacağız. Outworld'a bağlayacağız. Ben videoyu kapattıktan sonra bu e, sıvı teflonu süreceğim. Tamamen iş bitecek artık. Bundan sonra e, beslenme ve işte günlüğün devamını çekeriz sürekli. Yani altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye gider. E, bu koloni ciddi anlamda büyüyecek çünkü. Bilhassa bu sezon güzel kış uykusunda yattılar. Bol bol dinlendiler. Artık bundan sonra e, ne yapacağız? Biz gözlemleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bu, bu e, formicarium dolduktan sonra gene aynı mantıkta, yani gene Ytong'la çok daha büyük bir formicarium yapacağım. Onun zaten yapımını sizinle paylaşırım. Bu arada bir yandan camı siliyorum çünkü e, bunu biliyorsunuz, nemlendirme yeri ortası. Ben buraya su dolduruyorum. E, bazen işte ayarını kaçırmışım, taşmış sağa sola. O yüzden biraz böyle gıcık bir ses çıkabilir. Vıcık vıcık. Hani görmek adına siliyorum şu an. E, bir tek hatam var burada. E, silikonu atarken arkadaşlar şurada bir eksik bölge yapmışım. Doğal olarak karıncalar buradan çıkmaya çalışıyor. Burayı şimdi ben gene video sonrası, yani bilmiyorum çıkabilirler mi ama gene de garanti alıp buraya bir silikon takviyesi yapacağım köşelere. Ondan sonra kaçamayacaklar. Hoş zaten kaçamadılar daha henüz ama bayağı bir yol yapmışlar. Formika, şey, Outworld'a gelince de basic bir Outworld oldu. Hani birkaç arkadaş bana özel mesaj atmış. Onun da sohbetini yapayım. Abi hani e, niye yapım aşamasını paylaşıyorsun? Bu hani senin e, yaptığın bir şey, senin yöntemlerin var. E, bence insanlara o kadar anlatma demişler. E, ben bunu kabul etmiyorum. Yani hani yapabilen yapsın. O yüzden e, o arkadaşlara da gerekli açıklamayı yaptım. Bir saniye. Kraliçeyi arıyorum bir yandan ama kraliçe resmen kayıplarda. O kadar yoğun bir işçi sayısı var ki. Hani şu an kış uykusunda oldukları için hep iç köşelere birikmişler. Muhtemelen nem de burada olduğu için. Yani normalde bu formicarium ağzına kadar dolu olması gerekiyor. Şimdi ben Outworld'a bağlantı yaptıktan sonra bütün bu kayıpları, ölüleri bir yere taşıyacaklar. Ben onları temizleyeceğim sonra. Bu arada bu tarz formikaryumlar yapmaya başladım. Yani ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama hani tek seviyorsunuz diye yapıyorum. Yoksa benim tercihim bu değil. Bunların da videolarını paylaşırım yakın zamanda. Şimdi hemen basitçe bir şekerli suyumuzu hazırlayalım. Ee, suluğumuza koyalım.
Bu önemli çünkü ilk ihtiyaçları olan şey dediğim gibi şekerli su, enerji ihtiyaçları var. Yumurtaları tekrar beslemeye başlamaları gerekiyor. Ve bununla doğru orantılı olarak protein de elde etmeleri gerekiyor besinlerden. <clears throat> Bu yüzden de işte enerji ihtiyaçları var. Evet, şöyle basitçe şunlar bir emsin. Herhalde yeter. Gene küçük suluklardan kullanacağım. Aslında küçük suluk kullanmasam daha iyi olur. Ee, neyse, önemi yok. Sonradan büyük suluğa çeviririm. İki tane suluk kullanacağım. Biri e, su için olacak. Biri de şekerli su için olacak. E, bu geniş bir outworld olduğu için hani büyük boylarından da kullansam daha uzun ömürlü olur. Daha güzel olur açıkçası. Hani yakınımda bu var diye bunu aldım ama büyüğünü gözüm iliş bakayım. Aa, yok. Neyse, sonradan onu ben yenilerim. Şekerler iyice erisin. Çok fazla şeker koymuyorum. Bunun da sebebi e, hani bir süre sonra su buharlaştıkça katı kıvama geliyor. O yüzden çok fazla şeker abanmıyorum. Böyle azar azar yeterli. Zaten şırıngayla çekeceğim için yüzde yüz karışmasına da gerek yok. Hani şeker parçalarını almayacağım. Evet, tetramoriumlar şu an hani kamerayı elime alıp yakın çekim yaparım. Önce bir bağlantıyı sağlayalım. Hareketlenmeye başladılar. Şu küçük suluğumuza biraz, yani küçük bir şırıngaymış. Yani küçük bir şırınga başka bulamadım. Ben genelde şırıngaları kullandıktan sonra atıyorum arkadaşlar. Evet, yeterli. Bu arada o sıvı teflonu böyle bir fırçayla, basit bir fırçayla komple buralara böyle üşenmeden süreceğim. Pamuk kullanır mıyım bilmiyorum. Aslında pamuk da garanti bir yol ama pamuk biraz dağıtıyor. Evet, ne yapacaktık? Pamuk alalım biraz. Boğulmasınlar diye bariyer yapacağız. Bununla ilgili zaten video var arkadaşlar. Hani suluk nasıl hazırlanır diye. Basitçe ben şöyle hemen. Burada önemli olan, tekrar edeyim, hani pamuğun yandan baktığınız zaman taşmaması sağdan soldan. Çünkü zamanla o yol buluyor ve akıyor dışarıya. Aktığı zaman da pislik oluşuyor. Pislikler buna yapışıyor falan filan.
Evet, çeviriyoruz. Biraz da parmağımızla bir daha ıslakken basıyoruz. Evet, pamuk ıslandı. Bunu Outworld'un herhangi... Hop, tabii. İyi bastırmamışım. Şimdi o fazla akanı alacağım. Tamam, sıfırladık. Şu görünüyor mu kameradan bilmiyorum ama herhangi bir yere koyalım. Evet, şimdi ben biliyorsunuz bunun iki yanından e, böyle basit bir düzenekle kapaklar yaptım. Muhtemelen bunun içinde ölü karıncalar var. E, onu hani açtığım zaman dökülebilir. Ben bu taraftan bağlantı yapacağım. Bakalım. Evet, yaklaşık bir yirmi otuz tane var ne yazık ki burada. Önemi yok. Kapağını açtık. Bağlantısını yapacağız. Ee, kış uykusunun etkisinden hemen çıkmayacaklardır. Bu arada bu hortum acaba daha uzayabiliyor mu? Evet, o güzel. Uzuyor. Şimdi derz attığımız için arkadaşlar bu hortum artık çıkabilir. Yani burada hortum kanalı var zaten içinde. Ama biz gene de sokalım. Biraz itelim. Güvenlikli olsun. Şu kadar yeterli. Ben yakın çekim yapacağım zaten birazdan. Evet, hortumu görünüyor mu bilmiyorum ama görmenize gerek yok. Alt tarafı kanala ittireceğim. Evet, içeriden de çıktı zaten. Buradan da biraz ittirelim. Şurayı havaya kaldırmasın. Evet, bağlantımızı yaptık. Şekerli suyumuzu da yakına koyalım. Hani doğrudan alsınlar. Bir hayli kalabalık koloni dediğim gibi. Şimdi biraz ortaya nem verelim. Suyu dökelim. Evet, kurulum aslında bu kadardı yani. Çok bir şey yok. Bir tek buraya su takviye edeceğim. Hatta bakalım yakında varsa hemen suyu da ekleyelim. Evet, yakında yok. Yok değil, var. Buldum. Orta boy suluktan hemen bir içme suyu dökelim. Burayı yalnız bol pamukla kapatacağız. Evet, tetramoriumlar bayağı hareketlendi. Bu koloniyi çok seviyorum ya. Hep söylüyorum, küçük koloniler artık daha çok e, zevk veriyor. Çünkü çok güzel ürüyorlar. E, nazları yok. Yani bilhassa tetramoriumlar için konuşuyorum. Temiz hayvanlar, formicariumları kirletmiyorlar. Bunlar hep artı onlar için. Evet, pamuk yeterli. Şurada biraz pislik var, onu alalım.
Bastıralım biraz. Tamamdır. Şöyle zıt tarafından. Evet, pamuk emiyor şu an. Gördüğünüz gibi. Şimdi başka bir pamuk aracılığı ile bastıracağım ki hani bastırdığım zaman çıkan su şey olmasın. Taşmasın. Fazlasını da alalım. Tamam. Evet, bunu da böyle koyalım. Zaten onlar tırmanacaktır. Ee, beslenmeleri için, yani koyacağım yemler için kabım var. Ee, ama hepsi karınca kısmında, yani oraya yürümeyeyim şimdi. Buraya ufak bir kap koyacağım. O kaptan e, rahatlıkla işte beslenebilecekler. Niye kap kullanıyorum? E, çünkü un kurdunu veya moryo kurdunu neyse vereceğiniz böceği kestiğiniz zaman doğrudan buraya atmak pislik oluşturuyor. Onların içindeki sıvılar sağa sola bulaş-, bulaşıyor, kuruyor. O yüzden kap kullanıyorum. Bu arada böyle bu tarz şeyler yapıyorum artık arkadaşlar. Bunların hani videosunu çekmeye gerek yok. E, araçla, bir tane konektörle e, böyle ufak outworld'lar yapıyorum kraliçelere. Bunun da bayağı bir yumurtası olmuş. Messorlar. Bunu, bu messor mesela kış uykusuna yatmadı. Ben bunu kış uykusuna yatırmadım. Bir dört beş tanesi yatmadı. Geri kalanlar hala buzdolabında. Ee, ama yumurtasını çıkarmış. Gene kış uykusunda olmayan yukarıdaki raflarımda var. Onlar da işçilerini çıkardılar geçen hafta. Hatta bakayım. Hep bir Tetramorium çekerken başka şeyler gösteriyorum. Evet, bunun işçisi vardı sanırım. Evet. Mesela görünüyor mu bilmiyorum ama yaklaşık olarak iki tane işçisi var. Diğerleri de yolda. Diğer taraftan bakalım. Evet, buradalar. Umarım netlemiştir ama önemli değil zaten. Böyle buraya kapsız bir şekilde tohumları döktüm. Topladıkları kadar toplarlar artık. Bu geçici bir kap bu arada. Evet, bunu da çok sarsmadan yukarıya götürelim. Şimdi karıncalar strese girmesin diye üzerini kapatacağım. Birazdan. Şimdi değil. Evet, bir yakın çekim yapalım bakalım, inceleyelim ne durumda. Bir tripod'dan sökmem lazım arkadaşlar. Umarım video kapanmaz. Evet, aldık.
Yani dediğim şu, uu, ışık çok yansıma yapıyor. Şunu biraz çevirelim. Bakın şunlar hep e, kış uykusunda ölen karıncalar. Bu normal bir şey bu arada. Yani e, ben kış uykusuna yatırdım dört ay hiç kayıp vermedim gibi bir durum söz konusu olamaz. Bilhassa kalabalık kolonilerde. Bakın buradaki mesela yoğunluk. Kraliçe muhtemelen e, bu kalabalığın arasında bir tanesinde. Yumurtalar hala gözüküyor. Çünkü çok fazla yumurta vardı. Evet, hareketlendiler. Yaklaşık bir 1 iki saat sürer tamamıyla. Yani bu taş hala yutong soğuk, cam soğuk. Gidip şey yapmayın. Mesela kış uykusundan çıkardığınız hayvanları hemen doğrudan bir kaloriferin üstüne falan koymayın sakın. O ciddi bir, hızlı bir değişiklik sebebiyle zarar verecektir. Bakın bunların hepsi kayıplar. Bunlar iki güne kalmadan temizlenir. Bu arada o bahsi geç-, ilk başta anlatmaya çalıştığım yer burası. Bakın hatta orada iki tane karınca kalmış ya da kış uykusundalar, tam detaylı göremiyorum. Bu arada bunların hepsi ölü değildir. Hani, e, köşelerde toplanmış olanlar ölüdür yüksek ihtimal ama içlerinde mutlaka ya da çevresinde kış uykusunda olan karıncalar vardır. Çünkü genelde birçok arkadaşımız, e, kış uykusundaki karıncaların öldüğünü düşünüyor. Halbuki formları öyle gözüküyor arkadaşlar. Çoğu sonradan kendine gelir yavaş yavaş. Eğer ölmedilerse, yani doğru bir şekilde nemlendirme yapıldıysa bir sorun yaşamayacaktır. Kendilerine geleceklerdir. Hani belki kraliçeye denk geliriz. Belki ben görmüyorum, siz yakalamışsınızdır ama hani kraliçesi de çok bariz büyük olmadığı için tetramoriumların bu kadar karartı içerisinde şurada bir dakika ya. Ben galiba buldum onu. Bir makro lens takalım hemen. Bakalım durum neymiş. Şurada sanki bir abdomen gördüm gibi geldi ama yanlış mı gördüm? Bir daha bakayım gözümle. Tamam, şimdi tekrar oraya götürelim. Orada camda bir hayli çizikler oluşmuş. Aha, bu ne? Evet, sanırım yok yok. Değilmiş. Bir anda böyle, evet, şu ne? Makro lens de aldatıyor insanı.
Netleyemedim bir onu. Parmağımla bassam. Evet, kraliçe bu. Yani aşağı bakıyor sanırım. Ya o kadar kalabalığın içerisinden onu görebilmemiz mucizeydi ama hala yüzde yüz emin olamadım açıkçası. Neyse, yani kraliçenin öldüğünü zaten düşünmüyorum. Bu kadar sağlıklı işçi varken kraliçeye kolay kolay bir şey olmaz. Bakalım, gezelim biraz içerisini. Başka odalara gidelim. Burada durum neymiş? O burası biraz derin, göremiyoruz. Şuraya bakalım. Evet, yumurtalar. Ha, bir sıkıntı yok gözüküyor arkadaşlar. Yani koloninin yüzde seksen beşi falan sıkıntı yaşamamış. Ben çok salladım kamerayı, farkındayım ama hani derinlik makro lensi kurtarmıyor. O yüzden bayağı yakınlaştırmam gerekiyor. Fakat yakınlaştırınca da gölge düşüyor haliyle. Duvardakilere bakalım. Evet. Hiçbir sıkıntı yok. Başladılar hareketlenmeye. Ben de sizle birlikte kontrol ediyorum yani. Kusura bakmayın ama. Evet arkadaşlar, bir sıkıntımız yok. Ee, şeye bakalım. Outworld'e bakalım. Nasıl bir görüntü elde etmişiz. Yani genel görüntüsü bu şekilde zaten. E, giriş kısmı biliyorsunuz benim standart tarzım zaten. Her zaman hani doğrudan e, plexi kısmından çıkarmak yerine mutlaka bir oyuk, bir tünel oluşturuyorum. E, keyifli oluyor. Oradan çıkıp girmeleri böyle daha bir doğal bir görüntü oluşturuyor benim için. Basit bir Outworld oldu. Geniş geniş gezebilecekleri. Ben Tetramorium'ların birbirini takip ederek gezmelerini çok seviyorum. Bu yüzden kullandığım Outworld böyle büyük. Yani normalde ben abartısız söylüyorum. Şöyle bir plastik kap da taksam burada besleme işlemi yapabilirsiniz. Ama e, gerek yok. E, dolaşsınlar, gezsinler. Bu birçok formda yapılabilir. Birçok geliştirme yapılabilir. Hani dağlık yapılabilir vesaire vesaire. Ben dümdüz bir alan yaptım. Bakın mesela şeyden görüntüsü böyle. Hani perspektiften bakalım.
Dümdüz bir zemin. Ee, parmakla müdahale etmediğim için zemin bozulmadı. Hani normalde böyle o kumu döktükten sonra ezme işlemi yapsaydım muhtemelen e, hep böyle oyuk oyuk olacaktı. E, zemin dar olduğu için bitkileri saplayamadım. Yani buradaki kabartıya saplayabildim fakat mesela şuraya e, silikon basarak, silikonla e, kumu karıştırarak bir altlık yapmış oldum. Hani her yere de bundan koymak istemedim açıkçası. Burada da farklı bitki kullandım. Yani üstünde çok konuşulacak bir şey yok aslında. Basit bir Outworld oldu. Genel görüntü de bu olacak. Ta ki muhtemelen bir, bir buçuk ay sonra burası ağzına kadar dolana kadar. Dolduktan sonra yeni bir formicarium yapacağız. Bu formicariumu e, başka bir karınca kolonisini transfer edebilirim veya çekiliş yaparız. Sizden birine gider. Bilmiyorum hani hoşunuza gider mi böyle Yutong. Ya Yutong seven çok insan var. Ben de seviyorum açıkçası. E, hem nem tutabiliyor hem karıncalar için iyi. Hani doğal bir görüntü sağlıyor hem. Hoş bir görüntü sağlıyor bize. Bakalım bir hani hala bir anormallik var mı yok mu? Herhangi bir ısıtıcı takviyesinde bulunmayacağım. Oda sıcaklığında. Zaten tetramoriumlar nazlı hayvanlar değil biliyorsunuz. Kendilerine geleceklerdir. Evet. Yani Tetramorium günlük altı sanırım bu. altıyı bu şekilde bitirebiliriz. Çünkü şu an gösterebileceğim bir şey yok. Ee, doğrudan kış uykusundan çıkardım. Ve de Outworld'una bağladık. Çok da zaman kaybetmeden ben bu bölgeyi bir güvenli hale getireyim. Bariyerini süreyim. Kafam bir rahat etsin. Kulak temizleyici çubukla da yapabilirim. Hani dedim ya size pamuk dağıtabiliyor ama o şekilde de yapabilirim. Zaten Tetramorium günlük yedide işte beslenme anlarını ve şu temizlik kısımlarını, belki de şu işte e, ölen tüm karıncaların buraya taşındıktan sonraki aşamasını tekrar çekebilirim isterseniz. E, bunu da göstermiş oldum size. Video bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Son olarak her zaman kendinize iyi bakın dedikten sonra bir şey sıkıştırırım biliyorsunuz. Birçok arkadaşımız e, rehberle ilgili, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Ben yeni başladım, nasıl başlayacağımı bilmiyorum şeklinde sorular soruyor arkadaşlar. Okeyiz. Hani tabii ki de e, sorularınız var, hepimizin var ama e, forumda rehber hazırlandı. Bir, bir buçuk senedir o rehber orada duruyor. E, forum kullanmayı bilmeyen arkadaşlarımız da olabilir. Abi ben üşeniyorum, foruma girmiyorum, giremem diyen arkadaşlarımız da var biliyorum. E, ama o rehberi okumanız size fayda sağlayacaktır. Ama ben yine de bir karar aldım. Sezon başlamadan, yani bu videodan sonraki olacak muhtemelen. O rehberi e, açacağım bilgisayarımdan, böyle monitöre e, açacağım. Ben de hatta altına kendi görüntümü koyacağım. Birlikte o rehberi okuyacağız. Adım adım karınca hobisine nasıl başlanır, temel malzemeler nelerdir, e, kraliçe karınca nasıl bulunur, Ee, ne bileyim işte test tüpüyle mi başlamak lazım, formicariumla mı başlamak lazım? Ne yapmak lazım? Böyle gene bir sohbetvari uzun bir video çekeceğim. Yani yaklaşık olarak tahminimce elli, elli dakikalık bir video olacak. Ee, ne kadar sıkılmadan izlersiniz bilmiyorum ama böyle bütün soruları cevaplayacağım. Ee, basit bir şekilde, hani kafanızı çok karıştırmadan, işte kraliçe karınca buldum şimdi ne yapacağım? Ee, test tüpünü e, hazırlarken neye dikkat etmem lazım? Tak, önceden çektiğim videonun linkini aşağıda bulabileceksiniz. Ne kadar sürede beslemeliyim? Ne yapmalıyım? İşte şekerli su mu vermeliyim? Gibi gibi böyle temel e, hobiye ilk adım atabileceğiniz şekilde bilgilendirme yapacağım. Rehberi de hani bunun için herhangi bir ezber yapıp çalışma yapmayacağım. Oturacağım bayağı sizin <laughs> normal yapmanız gerekeni ben oturup rehberi adım adım okuyacağım. Kendi yorumlarımı da katacağım. E, hobiye giriş, yani karınca, neden karınca besliyoruz videosundan sonraki ikinci aşama videosu olacak o da. Hepinizin işine yarayacaktır. Evet, bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu arada bin üye olmuşuz. Ee, teşekkür ederim. bin abone olmuşuz. Umarım daha fazlası gelir. Daha fazla insan kazandırırız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.